Avrupa Amerika ile olan savaşa çok dayanamayabilir. Çünkü çok Amerika'ya ihracat yapıyorlar. Almanya'nın çok orada ihracatı var, Fransa'nın var, İtalya'nın var, İspanya'nın var. Dolayısıyla orada bence Euro zarar görür.
Peki Türkiye nasıl pozisyon almalı?
Nasıl pozisyon almalı?
Nasıl pozisyon almalı?
Bir kere şu zamana kadar yaptıklarının tam tersi şeklinde pozisyon almalı. Yani
Yani
hem komşularımızla hem Avrupa ve Amerika ile ilişkilerimizi daha tartışılabilir, masa üzerinde anlaşılabilir.
ama bizim tarzımız bu değil ki yani.
Evet, son yıllarda maalesef tarzımız o olmadı. Bunun da zararlarını görüyoruz. Yani biraz önceki dolar sorusuna da buradan bağlayayım, bilmiyorum hocam katılır mı ama
Peki bu tarzda nasıl devam edebiliriz? Bence yani realiteyi göz önüne alarak yani bir hayali ya da bir beklentiyi değil de senin beklentilerini değil de yani hükümet ne yapar sence? Öyle söyleyeyim. Hükümetin bakış açısıyla değerlendir olayı.
onun neticesinde bir takım sümen altında olan sorunlarımız hala sümen altında olmaya devam eder. Ama bu o sorunların ortadan kalktığı anlamına gelmiyor aslında. Sadece Trump'ın orada Amerika'nın başında olması bence sorunlarımızı şimdilik rafa kaldırdığımız anlamına geliyor.
Peki rafa kalkan mesela Patriot'ları ben değil Obama dedi Trump. Obama'nın üstüne atmıştı o dönemde, çok iyi hatırlıyorum. Şimdi artık mesela Patriot'lar gündeme gelir mi? Türkiye parasını ödediği uçakları F-35'leri alabilir mi?
Bence şöyle söyleyeyim sana, eğer Senato ve Temsilciler Meclisi Cumhuriyetçilerin eline geçerse ki Türkiye'nin en büyük destekçilerinden bir tanesi Lindsey Graham seçildi. South Carolina'dan %55 oy aldı. Bu çok önemli ve Trump'ın en yakınıdır. Ben yaptırım falan beklemiyorum.
Ben de beklemiyorum.
Çünkü o yaptırım konusu demokratların konusuydu.
O zaman beklemiyorum. Evet.
İşin bir tarafında bu S-400 konusu çok yani altı deşilen bir konu. Ben bu politikayı yanlış bulmadığımı peşinen söyleyeyim. S-400 konusunda haklı olduğumuzu düşünüyorum. Keza Yunanistan da kendi elindeki S-300'leri Türkiye'ye karşı yenilemek için onlar da S-400 talebinde bulundular. Dolayısıyla iki NATO ülkesinde de aynı, eğer sorunsa sorun var. Bir diğer taraftan biliyorsun Trump NATO'ya karşı artık, yani NATO'yu çok kendileri para verdikleri için, diğer ülkeler gerekli katılımda bulunmadığı için gereksiz bir yapı olarak görüyor. Bu Türkiye'nin işini kolaylaştıran bir unsur.
Birleşmiş Milletler'e de karşı.
Evet, Birleşmiş Milletler'e de bu anlamda karşı. Biz de karşıyız zaten.
Evet.
Dolayısıyla hemen hemen politikalarımız orada Trump'la örtüşüyor. Bu dönemde ne olabilir? Türkiye'nin belki biraz İsrail politikasını Eğer akıllıca davranmak istiyorsak, ki bence öyle davranmamız lazım, İsrail politikasını farklılaştırması gerekiyor. Yani İsrail'le böyle üst perdeden konuşarak ve alttan ticaret hacmini aslında bir şekilde yürüterek değil de onlarla ilişkimizi daha üste çıkarmak bizim lehimize. Çünkü o zaman o bölgedeki yalnızlığımızı giderebilecek olan bir unsur olacaktır İsrail'le olan ilişkilerdeki normalleşme. Bence herkesi ters köşeye yatırır Türkiye'nin İsrail'le bir anda normalleşmesi.
Altına imzamı atabilir miyim bu sözünüzün?
Estağfurullah. Tabii ki.
Türkiye'de üretim yapan bütün sanayi kuruluşlarının hedefi Amerika'ya mal satmak. Ama Amerika'ya siz Avrupa üzerinden mal satamazsınız. Amerika'ya giriş kapısı İsrail'den geçiyor. Bu çok net.
Çok. Çok net bilinen bir şey bu.
Orta Doğu'daki gücünüzün artırmanız için İsrail'le beraber hareket etmeniz gerekiyor. Hocam Amerika'da kaldınız. Oradaki Dünya Bankası'nın, oradaki finans kuruluşlarının başında Yahudiler var yani.
Ben Brooklyn'de, benim okulum Brooklyn'deydi.
Yönetim kurullarının 11'i 9'u Yahudi. Evet.
Brooklyn dünyada İsrail'den sonra Yahudi nüfusun toplu halde en yüksek bulunduğu yer.
En yoğun.
Evet.
Ve bize bakışı her zaman olumludur Yahudilerin ve İsrail'in.
Evet. Evet. Evet.
Ama işte bizim politikamızı bir parça o gittiğimiz eksenden çıkarmamız lazım.
Düşünsenize Doğu Akdeniz'de İsrail'le yapılacak olan bir anlaşma, ittifak, işbirliği.
Her şeyi bozar. Her şeyi bozar.
Bakın altına imzamı atıyorum ben de. Libya politikası doğrudur. Doğu Akdeniz politikası doğrudur. S-400'ler doğrudur. Türkiye çok doğru hareketler yapmıştır. Kıbrıs'ta son dönemde çok düzgün işler yapıyoruz. Yani dış politikada inanılmaz bir pozitif bir gidişat var. Ben uluslararası ilişkiler mezunu olarak bir olarak söylüyorum bunu. Ama İsrail'le ittifak ya da işbirliği Amerika'ya karşı bizi acayip rahatlatır.
Tabii Amerika'nın buradaki en büyük müttefiki olursun ve iş ortağı olursun.
Kesin canım.
Dolayısıyla Trump da Amerika'yı iş yeri gibi yönettiği için, yani o mantıkla yönettiği için ve Trump'ın damadı da çok koyu bir Yahudi ve İsrail üzerinde çok etkili bir kişi olduğu için bunu çok iyi kullanabilir Türkiye ve bütün hesapları ortadan kaldırabilir. Bu diğerleri uyduruk, yani bu Suudi Arabistan'mış, Birleşik Arap Emirlikleri'ymiş, işte Bahreyn'miş, bunlar hikaye ülkeler. Hiçbiri bize bir yani değil, yani bize bir rakip bile olabilecek şeyler değiller.
Ülke değil ki onlar. Hocam zaten biz bir eylem yaptığımız zaman Filistin başta kınadı bizi. Sonra Suudi Arabistan aynı şekilde kınadı. Yani biz Filistin davasını savundukça Filistin uluslararası arenada Türkiye'nin aleyhinde kararlar alıyor.
Ya
Filistin davası, Filistin halkına yapılan eziyet başka bir şey. Filistin devletiyle yapılan ilişkiler başka bir şey. Bunu ayırmak lazım diye düşünüyorum.
ayrıca çok özür dilerim. Ayrıca dış politikada İsrail'le iyi olmak, Filistin'le kötü olmak anlamına da gelmiyor.
Gelmez.
İkisiyle de iyi olabilirsin.
Yani Rusya'yla da iyi olabiliriz, Amerika'yla da iyi
Hocam tam onu söyleyecektim. Biz
Hepsiyle de iyi olabilirsin.
olabiliriz.
tam onu söyleyecektim.
Niye biriyle iyiyken biriyle kötü olmak zorundayız?
Tabii.
Bizim bence yaptığımız en büyük hata Yüzümüzü tek bir tarafa dönmek ve o tarafa döndüğümüz zaman da diğer tarafa arkamızı dönmek oluyor.
Değil. Bizim o üniversitede diplomat bir hocamız vardı.
O
Kulakları çınlasın, derdi ki 360 derece bakmanız lazım dış
Tabii.
evet, evet.
politikaya.
Yani bizim tüm bu paydaşlarımızla, yani Avrupa Birliği diyoruz. Avrupa Birliği bizim ihracatımızın da en büyük pay alan bölge. Dolayısıyla orayla da korumamız lazım. Rusya'yla da belli ilişkilerimiz var. Turist oradan çok ciddi bir turist gelirimiz var ve turizm gelirimiz var vesaire. Dolayısıyla biz Amerika'ya döndüğümüz zaman Rusya ile kötü oluruz. Rusya'ya döndüğümüz zaman Amerika ile kötü oluruz.
Halbuki alakası yok yani.
Bunların hepsini ortak bir şekilde iyi yönetebilmemiz gerekiyor. Bence en büyük hatayı burada yapıyoruz.
Şimdi Karadeniz'de Ukrayna ile yakınlaşırsanız Rusya'ya dikkat etmeniz lazım. Rusya'ya bakmadan Ukrayna ile politika yürütemezsiniz.
Evet.
Onu yaparsanız adam gereğini anında yapıyor. Beklemiyor yani 24 saat geçmiyor yapılan hareketlerde. Şimdi ne olduğunu söylemeyeyim burada. Azerbaycan'la yaparken hareketlerinizi dikkat etmeniz lazım. Orada bir Rusya faktörü var. Ne yapacaksanız Rusya ile beraber. Yani bizim Suriye'de dost, öbür tarafta düşman olma şansımız yok.
Yok.
Yok, yok, yok.
Yok.
Ya da mesela Azerbaycan tabii ki kardeşimiz, her türlü desteği verelim ama diğer taraftan Ermenistan'da sınır komşun. Yani onunla da bir şekilde bir temasın belki çok alt düzeyde bile olsa bence olması gerekir.
Evet.
Türkiye'nin abilik yapması lazım bence.
Evet, evet.
Çünkü derin bir devlet politikası ve geleneği var.